Herkese merhaba. Umarım hepiniz çok iyi ve çok mutlusunuzdur. Bugün sizlerle bir hasır şapka yapımı paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Sihirli halka üzerine 8 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. Şöyle hemen hızlı hızlı sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu arada bu benim kağıt iple ilk çalışmam. Gerçekten sürekli çalışanları tebrik ediyorum. Şimdi hemen şöyle 8. sık iğnemizi de yapalım. İkinci sıraya geçtiğimizde her sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yaparak sayıyı 16'ya çıkartacağız. 8'den 16'ya çıkıyor olacağız. Her sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapıyor olacağız. Bu arada benim tığım 3,5 milimetre. Şurada şöyle hemen birleştireceğim. Şimdi 16 tane sık iğnemizi yaptık. 3. sıraya geldiğimizde 3. sırada bir tane tek bir tane çift yapıyor olacağız. Hemen çift yaparak başlıyorum. Çiftte bir sık iğnenin içine 2 tane yapıyor olacağız. Tek dediğimde de sık iğnenin üzerine bir tane sık iğne yapıyor olacağız. Şimdi 2'yi yaptım. Hemen burada teki yapıyorum. Şimdi tekrar 2 tane yapacağım. Gerçekten kağıt ip benim için çok zorlayıcı oldu. Şöyle 2 ve tek. Şimdi tekrar çift yapacağız. Sizlerin vaktini böyle uzun uzadıya almamak için adımları gösterdikten sonra ben biraz hızlandırıyorum. Şöyle arada örgümü düzeltiyorum.
Tek yaptım. Çift yapıyorum. Tek yapıyorum. Çift yapıyorum. Çiftle başlamıştım. Son adımda tek yaparak tamamlamış oluyorum. Ve bu sırayı bitirdik. Şimdi diğer sıraya başlarken şöyle birleştirme yapmayacağım artık. Döne döne devam edeceğim. Bir sonraki sırada şimdi bir tek bir çift yapmıştık. Bundan sonra bir çift iki tek, bir çift iki tek şeklinde ilerliyor olacağız. Şöyle hemen çifti yapalım. Aynı sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum. Ardından yan yana iki tane sık iğne yaparak iki tane tek yapmış oluyorum. Bu benim çiftim. Şimdi burada iki tane tek yapıyoruz. Şu bir ve bu iki. Tekrar çift yapıyorum. Şimdi burada iki tek bir çift olarak devam edeceğim. Bir sonraki sırada 3 tek, bir çift, sonra 4, sonra 5, 6, 7 ve 8 tek birer çift olacak şekilde devam ettireceğim. Her sırada bakın 8 tane sık iğne ile başladık. 16 taneye çıkardık. Ardından hepsini çift yapmıştık. Sonra bir tek bir çift yaptık. Sonra iki tek bir çift yaptık. Şimdi 3 tek bir çift yapıyoruz. 5. sırada 3 tek bir çift yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyerek 6 tek, 7 tek, 8 tek şeklinde her sırada teki bir arttırarak devam ediyoruz. Arada şöyle örgünüzü esnetirseniz bir sonraki sırada çok daha rahat örersiniz. Şimdi hemen ben biraz ilerletiyorum. Şöyle bir genişlik elde edeceğiz. Kendi başınıza göre ölçebilirsiniz. Ben de kendi başıma göre ölçüyor olacağım. Evet, 4 tek bir çift sırasını tamamladım. Şimdi 5 tek bir çift yapacağım sıraya geldim. Arada da böyle bir size göstermek istedim. Şimdi burada bir tane çift yapacağız.
Şöyle ikinciyi alıyorum. Ve ardından 5 tane tek yapacağız. Sonrasında tekrar bir çift, sonra tekrar 5 tane tek. Bu şekilde sırayı döndürüyor olacağız. Ardından 6 tek, 7 tek, 8 tek birer çift olacak şekilde devam ettireceğiz. Ve en son sırada da hiç arttırmadan her sık iğneye bir sık iğne yaparak bir tur boyunca sık iğne döneceğiz. Şimdi bakın ben kendi başıma göre 8 tek bir çiftin ardından bir sırada sık iğneyi döndükten sonra başıma göre ölçtüm ve benim için yeterli oldu. Hemen şöyle çapını da vermek istiyorum. 16-17 santimde bitmiş. Tam 17 santim. Bundan sonra hiç arttırma yapmadan sürekli dümdüz sık iğne yaparak etrafını dönmeye başlayacağız. Belli bir yerden sonra şöyle hafif yavaş yavaş bir eğim kazanacak. Tahminen 4-5 santim olabilir. Yani kaş hizanıza kadar, alnınızın bitip kaş hizanıza başlayana kadar veya daha küçük yapmak istiyorsanız kendi istediğiniz ölçüde başınıza göre ayarlayabilirsiniz. Örmeye devam edeceğiz. Ben kaşlarımın üstü gibi düşünüyorum şu an için. Hiç arttırmadan sürekli örerek sırayı ilerleteceğiz. Bir lahanalaşma olmaması adına daha fazla arttırmadım ben. Biraz daha örsem böyle lahanalaşma yapacaktı. Şöyle arada esnetin, el ütüsü gibi düzeltin. Böylece örmesi daha rahat olacak sizin için. Dümdüz yükseltelim hemen hızlıca. Ve evet bakın şöyle göstermek istediğim, ben kendi talep ettiğim uzunluğa kadar ördüm. Başıma taktığımda şöyle uzaklaştırayım biraz. Kaşımın üstünde tam bu alan kaş üstü, alnımın bitimi kaşlarımın başlangıç seviyesinde. Yine de ölçü vereyim sizin için. Tepe noktasından aldığımda aşağıya doğru şöyle iniyorum. 15,5 santim. Başlangıcım zaten 17 santimdi. Tam tepe eğim kazanmaya başladığında 15 oldu. Şöyle içeriden de hemen çap vermem gerektiğinde 20 santime ulaşmış oldu.
Ben böyle dediğim gibi kaş üstü, alnımın ortası şeklinde hoşuma gitti. Tabii sizin istediğiniz uzunlukta veya kısalıkta yapabilirsiniz. Şimdi bundan sonra artık şöyle hafif dışa doğru bir kıvrım vereceğiz. Dışa doğru kıvrımı oluşturmak için hemen başlayalım. Burada bir tane çift yapacağım, 5 tane tek yapacağım. Eğer daha geniş bir açıya ulaşmasını istiyorsanız bir çift 3 tek şeklinde de çalışabilirsiniz. Daha açık olacaktır. Böyle fötür şapkaya yakın bir açıklık olacaktır. Ben daha böyle çan tarzı kalmasını istediğim için bir çift 5 tek, bir çift 5 tek şeklinde ilerliyor olacağım. Şimdi burada çifti yaptığım yere bir belirteç kullanıyorum. Başlangıç noktamı karıştırmamak adına. 5 tane tek yapıyorum. Ardından tekrar bir çift yapacağım. Kağıt ip gerçekten ve gerçekten <laughs> benim için çok zor oldu. Sürekli çalışan, çantalar yapan, çok harika işler yapan insanları görüyorum ve tekrar tebrik ediyorum. Evet, şimdi ilk sıramızı tamamladık. 5 tek bir çift olarak. Şurada son sık iğnemizi de yapalım. Şimdi bir sıra boyunca 5 tek bir çift olarak ilerledik. Şöyle elimle biraz açacağım. Buradaki açıklığı dediğim gibi tamamen istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Daha açık olmasını istiyorsanız daha sık aralıklarla çift yerleştirebilirsiniz. Ben ikinci sırada da 5 tek bir çift şeklinde ilerleyeceğim. Sonra da istediğim uzunluğa kadar dümdüz arttırma yapmadan örerek sık iğne ile devam edeceğim. Tatam, işte şapkamız hazır. Tamamladık. Şöyle biraz başta giydikten sonra biraz üst kısmından sağa sola doğru esnetirseniz daha iyi bir form kazandırmış olabilirsiniz. Ben şöyle yine sizler için başta nasıl durduğunu da paylaşıyor olacağım. Başta da fotoğrafı eklemiştim. Ense kısmını da şöyle kıvırarak da kullanabilirim. Ya da her yönünü komple de kıvırabilirsiniz. Tamamen arzunuza bağlı. Şimdi neler yaptığımızın tekrar üstünden birlikte geçelim istiyorum.
Sihirli halkayla başladım. 8 tane sık iğne yaptım. Bunu 16 taneye çıkardım. 3. sırada bir tek bir çift şeklinde sık iğnelerimi devam ettirdim. Ardından 2 tek, 3 tek, 4 tek, 5 tek, 6, 7 ve 8 tek birer çift olacak şekilde sıralamaya devam ettim. En son tüm sıraya bir sık iğne döndüm. Hemen ardından istenilen uzunluğu elde edene kadar sık iğne ile hiç arttırmadan dümdüz aşağıya doğru ilerlettim. Ben alın hizasında bitirdim. Orada tekrar bir çift 5 tek 2 sıra boyunca uyguladım. Hemen şöyle gösteriyorum. Ardından da istediğim uzunluğa kadar hiç arttırma yapmadan dümdüz sık iğne yaparak dönmeye devam ettim. Ve bakın tekrar bu şekilde paylaşayım. Şu açılımı vermek için de burada dediğim gibi daha açık bir form isterseniz 5 tek bir çift yerine 3 tek bir çift de yapabilirsiniz. Bunu daha da arttırabilirsiniz. 2 sıra değil, daha uzun sürede arttırmaya devam edebilirsiniz. Ekran görüntüsü almak isterseniz bir süre şöyle paylaşıyor olacağım. Örerken bu şekilde dediğim gibi ara sıra elinizde ütülermişçesine bir düzeltme yapmayı unutmayın. Yoksa çok sert bir form alacak ve örmek de sizin için daha da zorlaşacaktır. Finalde böyle bir görüntümüz var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Diğer videolarda tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.